Ay, gerçekten şahane olmuş.
Nefis bir parça.
Bayıldım. Resmen bayıldım. Betül'cüğüm bu benim gördüğüm en güzel gelinlik.
E, Tabii hayatım. Canan Hanım dikti. O kadar olsun.
Oo, belli zaten. Eline sağlık vallahi.
Kadın sanatkar hayatım.
Öyle.
Şu meşhurların hot kütürcüsü Canan Hanım mı dikti?
Herhalde şekerim. <laughs> Ali Rahmet Fekeli'nin yeğeniyle Şerafettin Yaman'ın torunu evleniyor. Mahalle terzisine diktirmeyecektik değil mi Füsuncuğum?
Öyle tabii. Betülcüğüme de çok yakışacak.
Mersi.
Ay güzele ne yakışmaz. Benim kızım Çukurova'nın en güzel kızı. Yavrum benim, annesinin bir tanesi o.
Canım.
Ay Betül, bir giysene. Üzerinde görelim, çok merak ettim.
Ay hadi Betül, bir bakalım nasıl duracak.
Aman canım siz acele etmeyin. Gece uzun daha giyer. Daha yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Ama siz hiçbir şey yemiyorsunuz. O kadar hazırladım ben sizin için. Hadi yiyin, devam edin lütfen.
Ay Betül, bak biz yiyelim içelim ama teyzeciğim sen perhizine dikkat et olur mu? Yani düğün öncesi sakın kilo alma.
Tabii tabii.
Niye kilo alsın Füsun? Benim kızım zaten incecik, dal gibi bir şey. Ya anneciğim sen.
Yok anneciğim, Füsun teyze haklı. Düğün öncesi biraz dikkat etsem iyi olur.
Betül, sen dinle beni kızım. Yeme, arkası kapanmaz sonra.
Ee, düğünü nerede yapıyorsunuz bakalım? Şehir kulübünde mi?
Olabilir.
Aa, yok canım, olur mu? Şehir kulübü küçücük yer. Kim sığacak oraya? Ben bin kişi çağıracağım. Büyük otelin havuz başında yapacağız.
Yemekte herhalde.
Yok, pastayla limonata vereceğiz Füsun. Arkadan da badem şekeri. Allah Allah. Fekelilerle Yamanlar dünür oluyor diyorum. Sen yemekli mi diyorsun?
Betül'cüm, balayı için ne düşünüyorsunuz? Sizin yerinizde olsam Paris'e giderdim.
Ay İlknur, yani bir alemsin. Çocuk yeni gelmiş zaten Paris'ten. Ne işi var Paris'te?
Ay doğru ya. Ben onu unuttum.
Ay Betül, bence dünya turuna gidin. Hani şu böyle otel gibi olan gemiler var ya, onlarla dünya turuna gidin. Ay, mis gibi, ne güzel.
Füsun teyzeciğim çok uzun sürüyor onlar. Biz bir on gün kadar Londra'ya gitmeye karar verdik.
Ay Londra da güzel. Orası da çok güzel. İyi düşünmüşsünüz.
Ay ben de çok merak ediyorum Londra'yı Betül'cüğüm.
Ay, belki de kraliçeyi de görürsünüz.
Vallahi çeneniz düştü sizin. Ya eğlenmeye geldik buraya. Ya hiçbiriniz de demiyorsunuz. Şermin bir müzik aç da neşemizi bulalım diye.
Çal şekerim.
Evet.
Çal şöyle oynak bir şeyler. Neşemiz yerine gelsin.
Füsun sen de kalk hadi kalk. Çekinme.
Ay peki madem.
Çalışma odasında görüşelim dediğinize göre mesele bayağı ciddi. Evet hanımlar, sizi dinliyorum. Züleyha. Teyze ne oluyor?
Züleyha Betül hakkında bazı şeyler öğrenmiş oğlum.
Ne öğrenmiş? Ne öğrendi?
<laughs> Allah Fikret, sinirlerim çok bozuk. Yani nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Allah Allah. Züleyha söyler misin?
Betül şirketin içini boşaltıyormuş Fikret.
Nasıl?
Evet. Demir'den aldığı vekaletle epeyce bir arazi satmış. Parayı da cebine atmış.
Ne diyorsun sen Züleyha? Ne oluyor? Şaka mı yapıyorsunuz bana?
Hayır. Gayet ciddiyiz. İşte bunlar da tapular. Bilmem ne Karasu diye bir adam alıcı. Hepsini tek kalemde ona satmış. Adam da hepsini parçalayıp başkalarına satmış. yüz doksan dönüm arazi toplam yedi yüz bin lira falan ediyor işte.
Nerede o para?
Yok. Şirketin kasasına giren bir kuruş bile göremedik.
Üzerine mi zimmetlemiş? Gelinin ne kadar cevval, ne kadar işini bilen biri değil mi Lütfiye? O kadar iyi ayarlamış ki her şeyi. Gizli satışlar, paranın üzerine yatmalar. Tam bir ideal gelin adayı değil mi?
Fikret teyzene kızma.
Ne teyzesi Züleyha? İkinize de kızıyorum ben. Betül'le evlen, evlen, evlen diye başımın etini yediniz.
Fikret biz...
Sizin yüzünüzden az daha sahtekar biriyle evleniyordum ben.
Fikret, nereden bilebilirdik oğlum? Baktığın zaman düzgün, güzel, akıllı, tahsilli bir kız. Sürekli gülümseyen, biz de herhalde o gülümsemesine kaldık.
Kanmayacaktınız. Ben nasıl kanmadım, evlenmek istemiyorum dedim. Siz de kanmayacaktınız. Bana inanacaktınız.
Fikret.
Hepsi benim yüzümden. Evlen, evlen diye çocuğun başının etini yedim. Mutlu olmasını isterken her şeyi berbat ettim. Bundan sonra hiçbir şeye karışmayacağım. Sen de karışmayacaksın hiçbir şeye Züleyha. Duydun mu beni? Şu an Fikret ne yaparsa yapsın Betül'e hepsini hak etti. Ne sen ne ben bu işe karışmayacağız. Bırak Fikret istediği gibi halletsin. Hepsini hak etti. Utanmaz yalancı.
Ay Betül çok güzel oldun.
Rüya gibi vallahi.
Peri kızı gibisin.
Ay maşallah deyin, vallahi nazar değdireceksiniz.
Ay maşallah maşallah. Tı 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 tı.
Teşekkür ederim.
E yok mu kimsede bir nazar boncuğu güzel kızımıza takalım?
Aa.
Ben de olacaktı bir saniye.
Ha.
Şöyle.
Tak İlknur tak.
Teşekkürler İlknur teyzeciğim.
Maşallah.
Ee, gelini şöyle ortamıza alıp iki göbek atmayalım mı şimdi?
Hadi canım Betül'cüm geç ortaya da oynayalım.
Ay atalım vallahi dur.
Ay hadi, hadi Betül'cüm.
E hadi.
Aa, Şermin kapı mı çalıyor? Kim geldi?
Aa, Lütfiye Hanım'dır. Siz devam edin. Ben dünürümü karşılayayım.
Tamam.
Ah, Fikret, hoş geldin canım. Betül, nişanlın geldi. Gel, gel.
Hoş geldin. Nasıl, beğendin mi gelinliğimi? Beğenmedin mi yoksa?
Yok canım, beğenmiştir. Baksana dili tutuldu.
Aramızdaki her şey bitti.
Fikret.
Bir daha sakın karşıma çıkma.
Fikret. Fikret ne diyorsun sen? Ben ne yaptığımı bile bilmiyorum. Ne diyorsun?
Bırak!
Fikret! Fikret!
Fikret! Fikret!
Şermin ne oluyor?
Fikret! Fikret! Fikret durur musun? Fikret lütfen sebebini söyleyeceksin.
Şermin rahat bırak beni.
Fikret diyorum!
Uzatma, uzatma, uzatma.
Fikret! Fikret! Söylemek zorundasın. Söylemeye mecbursun. Sen benim kızıma yüzük takıp ona ümit verip ondan sonra nikahı beş kala bırakamazsın.
Bak Şermin, bu kadar insanın içinde beni konuşturma, üzülürsün.
Konuş, konuş. Asıl bu kadar insanın önünde konuş.
Yürü anne.
Bir dakika Betül.
Anne yeter. Yeter dedim. Madem Fikret Bey bana bir açıklama yapma gereği bile duymadan nişan atmış. Bu nişanı önce ben attım varsaysın. Hayatında mutluluklar dilerim Fikret. Umarım bir gün bu yaptığının ne kadar alçakça olduğunu anlarsın. Yürü.
Yürü. Bir dakika. Tebrik ediyorum Lütfiye Hanım. Harika bir yeğeniniz var.
Şermin istersen daha fazla uzatma. Konuşursam çok kötü olur.
Konuşun. Konuşun, ne söyleyeceksiniz?
Hadi Şermin evine git. Hadi.
Ha söyleyin lütfen. Bilmiyorum ben ne oluyor. Söyleyin.
Hadi artık hadi. Çekin gidin evinize hadi. Hadi. Anne yürü. Yürü.
Hadi Lütfiye ablacığım.
Ne var Züleyha, ne istiyorsun?
Betül içeride mi?
Ne istiyorsun Betül'den?
Betül!
Teessüf ederim Züleyha. Sana bin kere teessüf ederim. Senin Betül'ü Fikret'e karşı koruman lazımdı.
Korumam mı lazımdı?
Tabii ki koruman lazımdı. Sen de yamansın neticede.
Züleyha, eğer beni teselli etmeye geldiysen hiç zahmet etme.
Seni teselli etmeye falan gelmedim Betül. Sana hesap sormaya geldim ben.
Pardon da Züleyha, sen benim kızıma neyin hesabını soracaksın?
Şermin'cim bunu senin biliyor olman lazım aslında. Pierre'den gelen tazminat diye yediğiniz paraların kaynağını kızın sana anlatmıştır diye düşünüyorum.
Ne kaynağından bahsediyorsun sen Züleyha? Ne parası? Ne dediğini hiç anlamıyorum.
Betül, benim gerizekalıya benzer bir halim var mı gerçekten? Beni aptala mı benzetiyorsun sen? Arkamdan çevirdiğin dolapları, sattığın arazileri ben öğrenmeyecek miydim?
Ne dolabı çevirmişim ben? Hangi araziden bahsediyorsun? Anlamıyorum. Açık açık konuş.
Bilmiyor musun gerçekten?
Bilmiyorum Züleyha. Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Betül'cüm, İnce Kavak'taki yüz doksan dönümlük arazi nasıl satıldı bilmiyor musun gerçekten?
İnce Kavak'taki mi?
Evet.
Onu Demir abim satmamı istedi benden.
Sen gerçekten beni aptal mı görüyorsun? Anlamıyorum ki.
Züleyha sana yemin ederim Demir abimin talimatıyla satıldı.
Betül'cüm, Demir kaybolduktan sonra satılmış araziler.
Evet biliyorum ama Demir abim bana vekalet verdiği gün...
Lütfen kendini yorma. İki saat veriyorum size. İki saat içinde bu konağı boşaltıyorsunuz.
Ne saçmalama Züleyha. Burası benim babamın konağı. Burası bizim tapulu malımız.
Tapulu mal falan anlamam ben. Benden çaldığınız parayla bunun gibi beş tane alırsınız. Hiç merak etmeyin.
Nereye gideceğiz? Nerede kalacağız biz?
Vallahi o kadar çok paranız var ki en âlâ otellerde yaşarsınız.
İki saat. Ya kendi isteğinizle gidersiniz ya da ben sizi zorla çıkartmayı bilirim.
Ne oluyor acaba?
Sen kim olduğunu sanıyorsun Züleyha? Ha? Sen kimsin? Sen başına talih kuşu konmuş birisin sadece. Demir seni almasaydı kim bilir ne yapıyordun acaba şimdi? Ne oldu, ne bakıyorsun? Ha? Dokundu mu? Yalan mı söylüyorum? Yamanların servetine çökmek için evlenmedin mi sen Demir'le?
Anne bırak. Muhatap olma şu kadınla.
Padişah olsan sen beni bu konaktan atamazsın, anladın mı? Burası benim babamın konağı, hiçbir yere gitmiyorum ben.
Göreceğiz Şermin, göreceğiz.
Gurbet yolu gözüküyor Şermin Hanım size.
Vallahi Gaffur abi, Şermin Hanımları gurbet bile almaz.
Öyle gözüküyor. Havalar da soğuk.
Utanmaza bak sen ya. Bir de beni babamın konağından çıkaracak. Hadi çıkar bakalım. Allah Allah, hadi çıkar bakalım. Kızım sen de bir şey söylesene. Kös kös oturuyorsun.
Anne bir sus da ne yapacağımı düşüneyim. Sus artık.
Neyi düşüneceksin acaba? Sen neyi düşünecektin? Baştan düşünecektin bunları.
Yeter. Olan oldu.
Olan oldu tabii senin salaklığın yüzünden. Senin salaklığın yüzünden kadın beni babamın konağından atıyor.
Anne!
Anne ne? Ne anne? Bir de çıkmazsanız ben sizi çıkarmasını bilirim diyor. Hadi çıkar bakalım. Hadi çıkar bakalım. Betül. Betül nereye?
Sen burada kal.
Nereye dedim? Kafasız kızım benim, kafasız.
Abdülkadir.
Parisyen, ne bu halin kız? Ne oldu bu sefer Royal sekiz mi battı dokuz mu?
Bittim ben. Mahvoldum. Her şey bitti. Şirketteki işim bitti. Nişanım bitti. Seninle olan ortaklığım bitti. Her şey bitti.
Kız ne bitti, nasıl bitti, ne oluyor?
Züleyha arsaları elden çıkarttığımı fark etmiş.
Bir dakika, bir dakika. Sen geç şöyle otur. Geç. Geç. Şimdi bize iki çay söyleyeyim. Sıcak sıcak iç. Bir sakinleş. Sülo! İki çay gönder bize.
Tamam beyim hemen.
Ee, nasıl olmuş, kim anlamış? Bu senin saman kafalı Fikret mi?
Yok o değil. Züleyha anlamış, Züleyha.
Ay, hanım ağaya bak sen. Nasıl anlamış?
Ne bileyim Abdülkadir ben. Nereden bileyim, anlamış işte bir şekilde, anlamış ama. Ne yapacağım ben şimdi? Her şey bitti, mahvoldum ben. Ne yapacağım şimdi?
Bak, bak, bak. Ya iyice bağladın gariban edebiyatına ha. Yok ben bittim, yok mahvoldum. Enseyi karartma. Biraz geleceğe bak. He? Umutlu ol, umutlu.